Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Adım Mustafa AKYEL. Ee, bugün sizlere sekizli düğüm atmayı göstereceğim. Dağcılıkta ve kamplarda kullandığımız sekizli düğümünü nasıl atıyoruz? Birinci şeyimiz şu şekilde geliyoruz, alttan geçiriyoruz. Ve bir sekizli oluştu. Bu düğümle ne yapabiliriz? Halata merdiven şeklinde yapıp yüksek yerlerden inebiliriz ya da bir yerlere tırmanmak için elimiz ve ayağımızla tutma amaçlı ipi kullanabiliriz. Ya da halat çekme yapıyorsak e, tutma bağı yapabiliriz. Bir de bunu karabinaya takıp bir yerlerden sarkmak, araç çekmek için yaptığımız kapalı sekiz var. Onu da aynı şekilde bu sefer çift olarak kullanıyoruz. Elime aldım, geçirdim, bir daha geçirdim ve kapalı bir sekiz elde ettim. Bunu karabinaya takıp bir yerlere takıp bu şekilde kullanabiliriz. Peki karabinamız yoksa o zaman nasıl bir düğüm atacağız? İlk önce şunu bir sökeyim. Evet. Yine sekizli düğümünü kullanacağız. Fakat bu sefer sabit yere sekizli atmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Bir tane düğümünü alıyoruz. Bir sekiz düğümü atıyoruz. Şu şekilde alttan geçirdim ve sekiz düğümü attım. Geçireceğim istasyondan geçirdim. Aynı şekilde düğümü takip ediyorum. Geldim. Alttan geçirdim. Ne yapmış? Bir daha alta girmiş. Bir daha geçirdim. Peşine ne yapmış? Şu alttan geçmiş ve üstten geçip yeniden aşağı inmiş. Bu şekilde bir sekizli daha elde ettik. Daha kolay bir yöntemi var bunun. Ben biraz hızlı yaptığım için ipleri üst üste piniyor. Siz ipleri üst üste pindirmemeye çalışın. İpimi geçirdim. Aynı boyda oldu. Aynı işlemi bu şekilde yapıyorum ve iplerimin üst üste binmemesini sağladığım zaman şu aradaki mesafeyi uzatırsınız ya da kısaltırsınız, o da size kalmış bir şey. Sekizli düğüm bu şekilde atılıyor. Bir daha şimdi elimde gösteriyorum. Aldım ipimi, bileğimin arkasından geçirdim. Bir daha üstünden geçirdim.
Ve bir sekizli elde ettim. Budur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim.